Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl susu Kız kardeşimin gelini Şehidimin son ölçüsü Işık ışık dalga dalga bayrağın Senin destanını okudum Senin destanını yazacağım Sana benim gözümle bakmayanın Mezarını kazacağım Seni selamlamadan uçan kuşun Yuvasını bozacağım Dalgalandığın yerde ne korku ve keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığın ısındı. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün, gölgene sığındı. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, Barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ben. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.